Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekeceğim. Şimdi savaşa başlayalım. Başlıyorum arkadaşlar. Böyle bir oyuncu geldi. Sizce yenebilecek miyim? Ben direktman bununla başlayacağım. Alev topuyla. Evet. Buraya bir tane şövalye, şuraya bir tane minyonlar. Böyle başlattım. İki taraflı da saldıracağım. Şuraya oklar yağdırıyorum. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yaz, yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya şunu oynatacağım. Şöyle hemen hemen hemen. Hemen inek fena. Peki. Hemen aldım onu. Minyonlar göndereceğim. Ya da şunu göndereyim. Şövalye. Hop, bir tane kale aldım. Evet. Şuradan oklar yağdırdım arkadaşlar. Uf, arkadaşlar. Öldü. Bir dakika. Evet, hemen şuraya şöyle bir dev attım. Adam geliyor, yüz doksan şeyim var. Şunu attım. Ah. Şuraya bir tane şövalye gönderdim. Diğer kaleyi de alırsam çok çok güzel olacak arkadaşlar. Şuraya oklar yağdırdım. Ve bir kale daha aldım. <gasps> doksan iki şey. Şuraya bir tane alev topu. Evet arkadaşlar. Hop, şuraya bir tane dev. Evet, şuraya bir tane okçular. Bir kalem gidecek. Ama benim iki tane kale aldım. Kapena. Evet. Şuraya bir tane ok var. Hemen dev yolladım bir tane.
Olamaz. Savaşın bitmesine o ve kazandım arkadaşlar. Hem bir maç daha atacağım. Şöyle tamam. Devam devam devam. Aha. Bu neymiş acaba? Ne çıkacak? iki yüz elli altın çıktı arkadaşlar. Hop başladım.
Kupa hocası Thomas Birabi.
Şuraya bir tane alev topuyla başlamak istiyorum.
Kupa hocası
Evet. Evet, onu da aldım. Bir tane dev yollayacağım. Şuraya bir tane dev yolladım arkadaşlar. Dev deve saldırmadı, olamaz. Şuraya bir tane alev topu. Nasıl iksir yetersiz? Evet. Hadi. Hızlı dol hızlı. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Hayır. O bir kalemi de yok edecek. Bir tane şövalye yolladım. Ona al. <gasps> Olamaz arkadaşlar, bu maçı kaybettim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.